Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah Resulü'nden sonra e, ilk işaretleri incelemiştik. O ilk işaretlerden sonra küçük, kıyametin küçük alametleri denilen e, alametleri incelemeye başlayabiliriz. Şimdi bunlar çok uzun vadeye yayılmış, e, son derece çarpıcı olaylar. Yani bazı tespitlere göre elli altı ile altmış arası küçük alamet söz konusudur. Bazıları çok biliniyor. E, bazıları ise daha az biliniyor. Ama alimler genel olarak ittifakla şunu kabul etmişler ki küçük alametlerin neredeyse her biri çıktı. Yani sadece on büyük alamet kaldı derler veya küçük alametlerden çıkmayan çok az kalmıştır ama büyük çoğunluğu çıkmıştır. Şimdi tarih filmini geriye doğru sardığımızda bunun ilk çıkışının e, işareti olabilecek çok büyük bir olay var. Çünkü dünyadaki zihinsel dönüşüm bir devrimle ortaya çıkıyor aslında bu kıyametin e, şeyi, son alametleri. Çünkü Deccal'in de içi, içinde çıkacağı geniş bir dönem olduğu için Deccal'in fikriyatının e, fikriyatı aslında bir silahlı bir isyan, bir devrimle ortaya çıkıyorlar. Bu benim şahsi tespitim olarak söyleyebilirim. İşte Allah Resulü'nden sonra e, altı büyük işaret vardı hadiste. Onlar geçiyor. Aradan da işte ondan sonra neredeyse altı yüz yıl daha geçiyor ve çok büyük bir olayla ortaya çıkıyor. Bunun için bunun bir hadisi de var. Allah Resulü bunu bize bildirmiş. Hadiste Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle söylüyor. Diyor ki benden sonra kitap ve sultan birbirinden ayrılacaktır. Siz her ne pahasına olsa, olursa olsun kitabın yanında durun. Hadis-i şerif böyle. Şimdi bunu alimler nasıl yorumlamışlar? Bunu bilen alimler kendi dönemlerindeki tarihe baktıklarında e, demişler işte Yezid'i kastediyor. Çünkü Yezid e, kitaptan ayrıldı, zalimdi, kafirdi e, diye işte hatta Kur'an-ı Kerim'i oklarla parçalamıştır ve şeriat hükümlerini uygulamamış bir adamdır derler. Kendi dönemlerinde o alimler haklı ama biz bu çağın insanları olarak çok daha büyük ve dehşet verici bir olay gördük. Bu olay dört, on dört Temmuz bin yedi yüz seksen dokuzda Fransa'da olan Büyük Fransız İhtilali'dir. Bunu nereden çıkarıyoruz? Şu şekilde çıkarıyoruz. Ee, Fransız İhtilali'nin en önemli özelliği nedir? Laikliği dünyaya getirmiş olmasıdır. Ondan önce insanlar böyle bir fikriyatı bilmiyorlar. Evet, kafirler ve müşrikler var ama bunlar ideolojik olarak örgütlü değiller. Yani büyük bir fikirsel bir örgütlenmeleri yok. Yani sekülerizm veya laiklik denilen şey o zaman ortaya çıkıyor. İşte bu Fransız İhtilali'nde biliyorsunuz halk ayaklanıyor. Yılların zulümleri var. Ondan sonra e, Bourbon Hanedanı'nı yıkıyorlar. Kendi imparatorlarını işte on altıncı Louis ve karısını giyotinle idam ediyorlar ve dünyaya muazzam bir devrim geliyor. Bu devrimin en önemli özelliği şu: din ve devlet işlerini birbirinden ayırma fikriyatı dünyaya geldi.
İşte en önemli tarafı bu. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması ne demek? Allah Resulü'nün bize mucizevi olarak bildirdiği kitap ve sultanın birbirinden ayrılması demektir. Ee, işte bu son dönem Deccal'in geleceği, ahir zamanının ilk yani fikriyatının yeryüzüne yayıldığı olay Fransız İhtilali. Fransız İhtilali öyle bir ihtilal ki, öyle kapsamlı bir olay ki iki yüz kırk yıldır halen sürüyor. Halen de tabii biz ona karşılık verdik son zamanlarda ama laikliğe karşı. Şimdi laikliğin çeşitli modeller var. Fransız modeli var, İngilizlerin modeli var, çeşit çeşit modelleri var ama dünya, dünyanın zihninde büyük bir değişikliğe sebep oldu. Ve buradan bunun çok farklı bir tarafı daha var. Bütün liberalizm fikirleri, milliyetçilik, ona bağlı ırkçılık, ona bağlı faşizm, sonra ilk sosyalistler, e, komünistler, e, bu bütün bu sosyal demokrat görüşlerin tümü o Fransız meclisinde yani Etat Généraux'da çıkmıştır. Fransız ihtilalinden sonra meclis toplanıyor. Halk diyor ki biz artık sultan, multan, kral istemiyoruz. Hanedanı da idam ediyorlar zaten. Bu şekilde ortaya çıkıyor. Bu bu öyle büyük bir ideolojik bir devrim ki işte dünyada ahir zamanın en küçük alametlerin en büyüğü gibi görünüyor bana. Şahsi olarak bunu söyleyebilirim. bin yedi yüz seksen dokuz yılında yani iki yüz kırk yıldır bu etki sürüyor. Bunun özelliği şu, zihinlerde bir devrim meydana getirmiş olması ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bize bildir, bildirdiği gibi kitap ve sultanı birbirinden ayırması. Şu an bile hala bu fikir yeryüzünde cari. Nereye giderseniz gidin. Tabii ki çok, pek çok şeriat devletleri de kuruldu. Düzgün, kamilen uygulamalar olmadı ama hani şeriatla yönetilen yani kitap ve sultanı birleştiren rejimler de geldiler. İşte son özellikle otuz kırk yıllık dönemde dünyada oldu. Şimdi işte bu Fransız ihtilali bu küçük alametlerin en önemlisi ve ilki gibi görünüyor bana. Ee, bu, bu ihtilale karşı bu ihtilalde işte dediğimiz gibi bütün bu ideolojik fikirler hepsi milliyetçilik, ırkçılık, komünizm, liberalizm, faşizm, bunların tümünün tohumları bu ihtilalin içinde. Yani sanki bir mağaranın içine kilitlenmiş şeytanlar var. Bu şeytanların kapısı açılıyor. Bütün dünyaya böyle patır patır yayılıyorlar. Böyle bir vakadır. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bize bunu işte o, o zamandan haber vermişti. Kitap ve sultan birbirinden ayrılacaktır ve siz mutlaka kitabın yanında durun. Asla kitaptan ayrılmayın diyor. Ondan sonra insanlar sekülerizmi yani laikliği öğrenince şöyle bir e, anlayışa kapıldılar. E, bu ondan sonraki o bozulmayı getirdi. Yani o zaman sekülerizmin temeli nedir? İşte haşa Tanrı yoktur zaten. Varsa bize bile bizi ilgilendirmez. Yiyin için dünyanın keyfini çıkarın. Dünyevileşme demektir sekülerizm veya laiklik. Ondan sonra ona bağlı ateizm fikirleri, bütün o Deccal'in bütün altyapısı Fransız ihtilalinin temelinde yatar.
Ondan sonra işte bu toplumsal bozulma, Allah Resulü'nün bahsettiği bütün, onu bir de bir sonraki videoda anlatacağım. Tümünün ideolojik altyapısı bu olaydır. Çünkü ondan önce yeryüzünde sadece dinsel imparatorluklar vardı. Müslüman imparatorluklar, Hristiyan imparatorluklar, Yahudi e, topluluklar, e, belki işte Budistler. Yani böyle bir fikir bilinmiyordu. Öyle özel, öyle orijinal bir şeydir ki bu Fransız ihtilali. Bunun çok derinden incelenmesi gereken bir konu. İşte esasen ahir zamanda Deccal vakasının ve ona bağlı olarak olayların tümünün altyapısı, temeli Büyük Fransız ihtilalinde yatmaktadır ve ona ideolojik olarak bizim kesinlikle bir karşılık vermemiz gerekiyor. Buna bağlı olarak küçük alametleri sırasıyla saymaya başlayacağım. Zaten bunların hepsini biliyorsunuz. Ee, ve devam et, bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.